Hepinize merhaba arkadaşlar. Dediğim gibi daha önceden bilmeyenler için benim teyp videoları çekiyorum Pioneer K P sekiz bin altı yüz liraya. Bu teybim ekranı gitmişti. Şu kafayı bir dakika sökelim. Şu kafanın ekranı gitmişti. Şu kısım. Ekran komple gitmişti. Tamir ettirdik. Servise verdik. İsterseniz teyp servisi Samsun'da önereceksiniz. Size öneriyorum Samsun'daki teyp servisini. Ee, İtimat Elektronik diye bir teyp servisi var. Çok güzel şeyler yapıyor. Ben oraya yaptırdım teybimin ekranını. Gayet de iyi oldu. Şimdi biz de şimdi takalım. Bunun adaptörü evde olduğundan dolayı biz babaannemlerdeyiz. Şu anda takamayacağım. Ama ben böyle işleri çok iyi biliyorum, yazılımı falan. Küçük yaşta başladım. İyi öğrendim. Gayet de iyi çalışıyor. Böyle videolar evde çekiyorum. Oyun videoları çekiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Yani bir de kaset önerisi, e, kaset alacağım. Kaset önerisi verebilir misiniz? Verirseniz yorumlara yazarsınız. Abone olmayı unutmayın ve beğenin, bildirimler için, zili açın. Takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.